Merdan Yanardağ, siyasal inisiyatif el değiştiriyor ama. Türkiye toplumun kaderinin yeniden belirleneceği tarihsel bir dönemece girerken Erdoğan AKP iktidarı ideolojik ve politik inisiyatifini yitiriyor. Siyasal İslamcı hareketin ideolojik ve siyasal hegemonyasının büyük ölçüde kırıldığı görülüyor. İslamcı faşizan blok her iki kanadıyla ideolojik çıkış alanlarına doğru daralarak toplumsal desteğini yitiriyor. Sözünü ettiğimiz tarihsel dönemeç içine girilen seçim düzlemidir. Toplumda AKP iktidarının yenilgiye uğratılacağı duygusu güçleniyor. İslamcı hareketi iktidara taşıyan bütün koşullar, belli başlı bütün iç ve dış dinamikler değişmiş durumda. Erdoğan AKP iktidarının kutlu dava diye niteledikleri şer'i bir rejim ve düzen kurma amacı 20 yıllık yönetime karşın dramatik bir başarısızlık ile karşı karşıya. Her fırsatta ifade ettiğim gibi İslamcı hareketin düşük yoğunluklu da olsa bir şeriat rejimi kurmaya gücü, birikimi, tarihsel kaynakları, görgüsü ve bilgisi yetmiyor. Dolayısıyla Cumhuriyeti büyük ölçüde imha eden İslamcı iktidar yerine kendi rejimini tam olarak kuramamanın krizini yaşıyor. Bu durum ülkede yaşanan siyasal gerilimin de başlıca kaynağını oluşturuyor. Sanılanın aksine AKP'nin seçimden kaçma olanağı bulunmuyor. Çünkü İslamcı iktidarın tek meşruiyet kaynağını seçimler oluşturuyor. Bu nedenle seçimlerden önce bir kaos ve çatışma ortamı yaratmaya yönelik bazı örtülü operasyonlara yönelse bile halkın önünden sandığı kaçırma olanağı bulunmuyor. Dolayısıyla seçimleri almak için yapılacak her türlü yasa dışı girişim, hile, seçim sonuçlarını değiştirme, baskı, tehdit ve benzeri esas olarak seçim günü devreye sokulacaktır. Seçimleri erteleme girişimi bir olasılık halinde önümüzde bulunmasına karşın böyle bir kararı almak ve uzatmak çok zordur. Dahası böyle bir karar büyük bir iç veya dış yıkıma, savaş, iç savaş, yıkıcı deprem, siyasal suikastler ve benzeri bağlıdır. Peki bütün bunlar olamaz mı? Elbette olabilir. Ancak iktidar ya da İslamcı faşizan blok bu fırsatı kaçırmış görünüyor. İç siyasi ihtiyaçlara yönelik olası bir Suriye operasyonunun önünü Rusya'nın kestiği biliniyor. Diğer taraftan AKP iktidarının kaybetme olasılığı güçlendikçe onunla sembiyotik ilişki içindeki çevrelerinde bir saçılma eğilimine girdikleri gözleniyor. Bu nedenle Beşli Çete mensupları CHP lideriyle görüşmeye çalışıyor.
İttifaklar ve tarihsel görev. Bugün siyasal sorumluluk ve tarihsel görev, İslamcı faşizan iktidara son vermektir. İslamo-faşist bir rejim kurulmasını önlemektir. Bunun için yapılması gereken ilk iş, Cumhurbaşkanlığı seçimini almak, AKP-MHP iktidarına son vermektir. Millet İttifakı'nın burjuva karakterinden hiçbir sosyalistin kuşkusu yoktur. Sanmıyorum ki bu ülkede tek bir sosyalist böyle bir ittifaka devrimci ve toplumcu görevler yüklesin. Esas olan sorumluluk ve görev yakın ve vahim tehlikeyi önlemektir. Gericiliği ve faşizmi yenilgiye uğratmaktır. Ardından mücadelenin ikinci evresi gelecektir. Bu bağlamda Sosyalist Güç Birliği'nin kurulması çok önemli bir gelişmedir. Sosyalist hareketin belli başlı ana akımlarının önemli bir bölümünün içinde yer aldığı, toplumun çeşitli kesimlerinden çok sayıda sosyalistin de desteklediği bu güç birliği, seçim sonrasında ülkenin güvencesi olacaktır. Mücadelenin ikinci evresini taşıyacak güç esas olarak soldur, sosyalistlerdir. Solun liberalizmin, İslamcı hareketin ve Kürt milliyetçiliğinin bozucu etkisiyle uzun süredir bu toprakların devrimci birikimi ve yurtseverlik damarından koptuğunu biliyoruz. Bu durumun solda yarattığı tahribat ağır olmuş, meşruiyet alanını daraltmış ve kitleselleşmesini engellemiştir. İşte Sosyalist Güç Birliği bu tutumun aksine solun tarihsel referans alanlarına, bu ülkenin ilerleyici kaynaklarına geri dönüşünün yolunu da açmıştır. Bu anlamda Sosyalist Güç Birliği bileşeni parti ve hareketlerin, Sol Parti, TKP, TKH, Devrim Hareketi, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları, açıklamaları çok önemli tarihsel değişimi işaretlemektedir. Sosyalist Güç Birliği eğer varlığını korur ve büyütürse siyasetteki dengeleri de değiştirecektir. Sol eleştiri ve HDP'nin rolü. Merkezinde HDP'nin bulunduğu TİP, EMEP, TÖP, EHP, SMF gibi sosyalist parti gruplarının yer aldığı Emek ve Özgürlük İttifakı da önemli bir odaktır. Solda yer aldığı tartışmasız bir oluşumdur. Geniş bir Kürt seçmen tabanına dayanması nedeniyle 2023 seçimlerini doğrudan etkileme kapasitesine sahiptir. Bu anlamda Millet İttifakı dışındaki her iki oluşum, Türkiye'nin önüne yeniden sağcı bir seçenek konulmasını önleyecek başlıca güç merkezini oluşturmaktadır. Dolayısıyla CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti arasında kurulan Deva ve Gelecek Partisi'nin de katılımıyla genişleyen Millet İttifakı'nın en önemli eksiği hiç kuşkusuz sol ya da Daha doğru bir ifadeyle sol eleştiridir. Çünkü hem bu ittifakın hem de ülkenin sol bir eleştiriye ihtiyacı vardır. Bu boşluğu potansiyeli itibariyle Emek ve Özgürlük İttifakı bir ölçüde doldursa bile söz konusu ihtiyacı esas olarak karşılayacak odak Sosyalist Güç Birliği'dir. Kürt hareketinin yapısal ve tarihsel özellikleri nedeniyle söz konusu boşluğu doldurması imkansız olmasa bile zordur. Millet İttifakı dışında bırakılan HDP'nin ya da Emek ve Özgürlük İttifakı'nın demokratik ve meşru bir güç olarak açıkça muhatap alınması gerekiyor. Arka kapı diplomasisi bu bağlamda son derece küçültücü ve milliyetçi faşizan hezeyan merkezlerine onarılması mümkün olmayan tavizlerin verilmesi anlamına gelecektir. HDP ve Demokratik Kürt Siyasal Hareketi mutlaka geniş cepheye kazanılmalıdır. Çünkü iktidarı belirleyecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimidir ve 2017 Anayasasına göre başka seçenek yoktur. Bu kez başarmak şart. Seçimi birinci turda almak önemlidir. Bunun tek bir yolu vardır. Bütün muhalefet güçlerinin bir geniş cephe perspektifiyle tek aday çıkarmasıdır. Çok adayla girilecek seçimlerin birinci turu hilenin yapılacağı, kumpasın kurulacağı ortamı sunacaktır. Hile yapılacaksa bu birinci turda olacaktır. Bu fırsat verilmemelidir. Bu bakımdan bütün muhalif siyasal aktörler Sosyalist Güç Birliği ile Emek ve Özgürlük İttifakı dahil ikinci turda oy verecekleri bir adayı birinci turda neden desteklemeyeceklerini açıklamak zorundadır. Erdoğan yönetiminin kaybetme olasılığının yükselmesi, dikkat kesinleşmesi değil yükselmesi nedeniyle İmralı üzerinden yapacağı sürpriz bir hamleye de hazır olmak gerekiyor. Bunun yolu büyük olasılıkla Türkiye iki sağcı seçenekten birine mecbur değildir yaklaşımı olacaktır. Bu pek sol ve çok devrimci gerekçe esas olarak İslamcı faşizan bloğa hizmet edecek, Erdoğan'ın yeniden seçilme olasılığını güçlendirecektir. Zayıf da olsa bu olasılık akılda tutulmalıdır. Hiç kuşku yok ki AKP iktidarı kolay terk etmeyecektir. Seçim hilelerine, sandık oyunlarına başvuracağı neredeyse kesindir. Bu durumda muhalefet güçleri seçim günü bir hesaplaşmaya da hazır olmalıdır. Eğer iktidar bir kez daha gasp edilmek istenirse bu girişime geçit verilmemelidir. Merdan Yanardağ.